Biliyorum. Eskiden feat halinde biz albüm yapıyorduk hani. Kaset yapardık ya böyle, albüm yapardık. Şimdi artık o albümlerin şeyi yok. Bir şey kalmadı. Onun için böyle geliyoruz, siz dostlara dinletiyoruz. Bu şarkıyı dinleyin. Beğenirseniz eyvallah bir şey yapmışız demektir. Beğenmezseniz bir şey yapamamışız demektir. Allah herkesten razı olsun şimdiden. Bir dinleyin, belki beğenirsiniz. Biz niyetimizle iyi bir şey yaptığımıza inanıyoruz. Kardeşlerimle beraber. İnşallah siz de beğenirsiniz. Dinle. Gitmeyen olur, yaşayamam. İnan ölürüm ben. Dur. Selvi boylum, al yazmalım. İnan ölürüm ben.
Bu gönül senin, sevdan senin, ben senin gel gitme. Bu gönül senin, sevdan senin, ben senin gel gitme. Bu gönül senin, sevdan senin, ben senin gel.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Sevgi güzellikti. Sevgi emekti. Emek. Kıymet bilene, yürek görene, sevip de sevebilene. Ey gönül, sevdin mi ha? Sevdin mi? Yan o zaman. Sen de benim gibi yan. Öyle bir yan ki yedi düvele bir hikaye, her hikaye bir konu, her konuya bir masal, her masala bir aşk, her aşka bir yürek, her yüreğe bir sen, her sene bir ben, her bene bir ateş, her ateşe bir çare, her çareye bir yürek, her umuda bir sen olasın. Sen de benim gibi yanasın. Sen de benim gibi olasın gönül.
Bugün senin, sevdan senin, ben seninim gel gitme.
Gönül senin, sevdan senin, ben senin gel. Gitme, bu gönül senin, sevdan senin, ben
Seninim gel. Umarım beğenmişsinizdir.